Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kendimi çok sakin ve huzurlu hissediyorum. Aynı zamanda bugünün çok ferah ve temiz bir gün olacağını da düşünüyorum. O yüzden ferah ferah bu bölümü hazırlayayım dedim. Evet, çok değerli Çatpat TV izleyicileri. Bazen böyle hislerim oluyor. Huzur dolu, mutlu ve çok neşeli hissediyorum. Ve bu keyifli halime sebep olan bir şeyi sizinle paylaşmak istedim. <laughs> Bugün hem insanlık hem de İslamiyet açısından çok önemli bir konuyu konuşacağız. Çok önemli çünkü konumuz temizlik. <laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle temiz olduğumuzu düşünüyorsak buna nasıl karar veriyoruz? Tabii ki toplumdaki temizlik kurallarına ne kadar uyduğumuza bakarak. Çünkü temizlik sadece bize değil, çevremize, bulunduğumuz ortamlar ve etrafımızdaki insanlara da bağlı olan bir konudur. Temizliğimize dikkat etmemiz özellikle sağlığımız açısından önemli olup bize temas eden mikropların ve zararlı bakterilerin vücudumuzda yayılmasını önler. Ellerin sık sık yıkanması, dişlerin düzenli fırçalanması gibi temizlik alışkanlıkları hastalıklardan korunmada etkili bir rol oynar. Evet çok değerli Geze izleyicileri. Temizlik alışkanlığı olmayan biriyseniz temizlik bazen sıkıcı ve gereksiz gibi görülebilir. Fakat temizlendikçe zihniniz daha rahat eder ve dünyaya daha keyifle bakarsınız. Bu sebeple Allah temiz düşünceli insanları çok sever. <laughs> Bunun yanında ise mesela tuvaletten çıktığımız zaman ellerimizi yıkamazsak temas ettiğimiz her şeyi kirletmiş oluruz. Ve Allah bu durumdan da hiç hoşlanmaz. O yüzden temizlik İslamiyet'te çok önemlidir. Örneğin namaz öncesinde abdest almak, temiz giyinmek gibi adımlar Allah'a olan saygımızı ve sevgimizi gösterir. Aynı zamanda abdest almak birçok ibadetin başlangıcıdır. Bu konuyla alakalı bulunduğum mahalledeki arkadaşım Ahmet'in bir hikayesini anlatacağım. O zaman başlıyorum. <laughs> Ahmet mahallemizdeki küçük camiyi çok seviyordu. Her gün oradan geçerken camiye gitmek ve abdest almak istiyordu. Bu arzusu mahallemizdeki küçük arkadaşı Elif'in annesiyle birlikte camiye gitmesi sayesinde gerçekleşti. Elif'in annesi Ahmet'e abdest almanın nasıl olduğunu öğretecekti. Elif ve Ahmet birlikte caminin şadırvanına, yani abdest alınan yerine girdiler. Nasıl abdest alacağım diye soran Ahmet'e Elif'in annesi, "Önce ellerimizi yıkayalım Ahmet. Temiz ellerle Allah'a ibadet etmemiz gerekir ve bu çok güzel bir duygu," dedi. Ahmet ellerini yıkamaya başladı ve suyun altında iyice temizledi. Evet, şimdi ağzımızı ve burnumuzu yıkayarak temizlemeliyiz, dedi Elif'in annesi. Ve Ahmet avuçlarını suyla doldurup ağzını çalkalamaya başladı. Elif'in annesi, Şimdi de yüzümüzü yıkayalım. Temiz yüzle Allah'a yaklaşmak bizim için önemli, dedi. Daha sonra kollarını yıkamayı, başının üstünü ıslatmayı, yani meshetmeyi, kulaklarını yıkamayı ve boynunu da meshetmeyi öğretti. Ve son olarak da ayaklarını yıkamayı öğretti. <laughs> Ahmet abdest alırken Elif ve annesi dikkatlice izledi ve çok mutlu oldular. Ahmet abdest aldığında içsel bir huzur hissetti ve bu yüzden Elif'in annesine çok teşekkür etti. Bu öğrenme süreci ise Ahmet'in içinde bir merak uyandırdı. Her fırsatta camiye gidip abdest aldı ve hep yeni şeyler öğrenmeye devam etti. <laughs> Evet, çok değerli Geze izleyicileri. Abdest almak hem vücut temizliği hem de ruhsal temizlik için çok önemlidir. Toplum içinde ise arkadaşlarımız ve sevdiklerimiz temiz ve düzenli kişilerle daha olumlu bir şekilde iletişim kurarlar arkadaşlar. Temiz olmayan kişiler ise toplum içinde olumsuz bir izlenim bırakabilir ve insanların kendisinden uzaklaşmasına sebep olabilirler. Mesela kötü kokular kişinin çevresindeki arkadaşlıklarını zorlaştırabilir. O yüzden temizlik o kadar önemli ki Peygamberimiz temizlik imanın yarısıdır demiş. Yani Allah'a olan inancımızın ve bağlılığımızın yarısıdır. Bu sebeple Allah temiz insanları çok sever. Temiz bir insan olursak hem etraftaki insanlar tarafından seviliriz hem de Allah'ın sevgisini kazanmış oluruz. <laughs> Bence bugün çok temiz bir konu oldu. Aa, namaz vakti geliyor. Hemen gidip tertemiz bir abdest alayım. O zaman ben gittim. Haftaya tekrar görüşürüz. <laughs>